Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, 9. cüz Enfal suresi 20 ve 37. ayet-i kerimeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne itaat edin. İşittiğiniz halde ondan yüz çevirmeyin. İşitmedikleri halde işittik diyenlerden olmayın. Gerçekten de Allah katında yeryüzünde yürüyen canlıların en kötüsü akıllarını kullanmayan sağır ve dilsizlerdir. Eğer Allah onlarda bir hayır olduğunu bilseydi onlara mutlaka işittirirdi. Allah onlara işittirseydi bile yine de yüz çevirirlerdi. Onlar zaten yüz çeviricidirler. Ey iman edenler! Sizi size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman Allah'a ve Resulüne uyun ve bilmiş olun ki Allah kişi ile onun kalbi arasına girer. Mutlaka siz onun huzurunda toplanacaksınız. Bir de öyle bir fitneden sakının ki o fitne içinizden sadece zulüm yapanlara dokunmakla kalmayacaktır. Ve yine biliniz ki Allah'ın azabı çok çetindir. Hatırlayın ki bir zaman sayınız azdı. Yeryüzünde zayıftınız. İnsanların sizi kapıp yakalamasından korkuyordunuz. Allah sizi barındırdı, yardımıyla destekledi ve sizi helal şeylerle rızıklandırdı ki şükredesiniz. Ey iman edenler! Allah'a ve Resulüne hainlik etmeyin. Bile bile kendi emanetlerinize hainlik etmiş olursunuz. Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan sebebidir. Büyük mükafat Allah katındadır. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız O size iyi ile kötüyü birbirinden ayırabilecek bir anlayış verir. Suçlarınızı örter ve sizi bağışlar. Allah büyük lütuf sahibidir. Kafirlerin seni tutup bağlamaları veya öldürmeleri yahut da seni yurdundan çıkarmaları için sana tuzak kurduklarını hatırla. Onlar sana tuzak kurarlarken Allah da onların tuzaklarını boşa çıkarıyordu. Allah tuzakları bozanların en hayırlısıdır. Onlara ayetlerimiz okunduğu zaman işittik, biz istesek bunun aynısını söyleyebiliriz. Bu eskilerin efsanelerinden başka bir şey değildir derler.
Hani bir zaman onlar, ey Allah'ımız, eğer bu senin katından gelmiş gerçekse gökten üzerimize taş yağdır yahut bize acıklı bir azap ver demişlerdi. Sen onların içerisinde bulunurken Allah da onlara azap edecek değil ya. Bağışlanmalarını dilerlerken de Allah onlara azap edecek değildir. Onlar Mescid-i Haram'dan alıkoyarlarken Allah onlara niçin azap etmesin ki? Onlar Mescid-i Haram'ın dostları da değiller. Onun dostları ancak Allah'tan korkanlar olabilir. Fakat onların çoğu bunu bilmezler. Onların Beytullah yanındaki duaları ıslık çalmak ve el çırpmaktan başka bir şey değildir. İnkarınızın karşılığı olarak tadın azabı. Kafirler mallarını Allah yolundan alıkoymak için harcıyorlar ve harcayacaklardır da. Sonra bu onlar için bir yürek acısı olacak ve yenilgiye uğrayacaklar. Kafirler cehennemde toplanacaklardır. Bu Allah'ın murdarı temizden ayırıp bütün murdarları üst üste koyarak hepsini bir araya yığması ve cehenneme atması içindir. İşte onlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Allah doğru söyledi. Okumuş olduğumuz ayeti kerimelerde Allah'a ve Resulüne itaati, yeryüzündeki canlıların en kötüsünü, Allah'ın şükredilecek nimetlerini, zor zamanlardaki yardımını, desteğini, malların ve evlatların kişi için imtihan sebebi olduğunu, takva sahiplerinin mükafatını, hicret öncesi müşriklerin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i hapsetmek, sürgün etmek veya öldürmek üzere kurmuş oldukları tuzağı, Allah'ın azabını kimlere azap eder, kimlere azap etmez. Mescid-i Haram ve müşriklerin oradaki faaliyetleri, çevresindeki yaptıkları, kafirlerin mallarını Allahü Teala'nın yolundan insanları engellemek için harcadıklarını, bundan sonra da harcayacaklarını ve dünya ve ahirette bunun da karşılığının ne olacağını bu ayeti kerimelerde görmüş oluyoruz. Rabbim cümlemizi Allah'a ve Resulüne itaat edenlerden eylesin. İmanımızın karşılığını, hakkını en güzel şekilde verenlerden eylesin. Ve Rabbim hiçbirimizi kafirlerden, cehenneme gideceklerden ve azap görenlerden eylemez. Allah'a emanet olun.